Gözden ırak olunca gönülden de ırak oluyor sanıyorsun ya. Aslında öyle de oluyor. O çok eski bir sevdaydı. Bitti diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama bir yanından geçerken onun gibi yürüyor, onun gibi bakıyor, onun gibi gülüyor. Bütün unuttukların hep boşa gidiyor. Yazmayacaktım aslında, yorgun bir beden taşıyorum. Yıllarca gözlerinde kayboldum. Her gülümsemen karanlıkta ışığım oldu. Gözlerin güneş gibi parladı. Dudaklarından dökülen her bir sevgi sözcüğü bu kalbimi ısıttı. Bizi anlatan şarkılar bitince sigaram yarım kaldı. Uzaklardasın çünkü yıllar önce yanlış yaptın. Ağlıyorsun demek sen de. Senden sonra içimdeki çocuk gibi yalnız kaldım. Sen ömrüme kar yerine zarardın. Bu sendromdan çıkardım eğer bir kızımız olsaydı. Yazılmayacak bundan sonra böyle anlamlı şarkı. Yanımda olsaydın tarardım saçlarını. Senden başka kimin var ki? Senden sonra yalnız kaldım. Kainatın güzellikleri toplansa yanında sönük kalır. Yokluğun canımı yakmaz, içimde yanan ateşi sadece harlatır. Eskimeyen hatıralar bir gün seni daha ağlatır. Bu şarkılar olmasaydı belki unutulurdum. Yılda bir aklıma gelip vay be ne aşkmış derdim. Seni kaleme döktüğümden beri kalbimden atamadım. İnanılır gibi değil. Tek bir kadına sekiz yıldır beste yaptım. Öldürdüğüm bu adamı yaşatmaya çalışma. Ölüler asla dirilmez. Diriltemezsin ölmüş bedenimi İsa olsan da. Günahlarım silinmez ki senden ayrı kalsam da. Günahlarım silinmez ki senden ayrı kalsam da. Bitmedi. Devamı var. Çocukluk aşkı gibisin, hiç unutulmuyorsun da. Sen de tam olmak istedim her şey yarım kalsa da. Yarınım sendin benim, dünlerle yaşatma. Sevginle yaşlanan bir adam var karşında. Bu sevgiye yazık edip sakın gitme uzaklara. İçim içime sığmıyor ki sen yanımda olmayınca. Gözlerimden yaş hiç akmaz da ellerimden tutsaydın. Ela rengi gözlerine bilirsin çok kapıldım. Sen de seviyordun beni, sana gözü kapalı inandım. Çok şey istemedim ki ben, sen ben küçük yuvam bir de kızımız olsaydı. Sen gidince Ecem benim hayatım karardı. Masmavi gökyüzümü kara bulutlar kapladı. Sen bana yağmur değil ki sadece şimşek oldun. Çaktıkça beni yokluğunla korkuttun. Çaktıkça beni yokluğunla korkuttun.
İnanılır gibi değil. Tek bir kadına sekiz yıldır beste yaptım. Öldürdüğüm bu adamı yaşatmaya çalışma. Ölüler asla dirilmez. Diriltemezsin ölmüş bedenimi İsa olsan da. Günahlarım silinmez ki senden ayrı kalsam da. Çocukluk aşkı gibisin. Hiç unutulmuyorsun da. Sende tam olmak istedim. Her şey yarım kalsa da. Yarınım sendin benim. Dünlerle yaşatma. Sevgimle yaşlanan bir adam var karşında.